Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bu oyunu oynuyoruz. Evet, oynamıştım birazcık ama canım çok az. Ve bunda öldüğüm gibi tek başlamak zorunda kalırım ama çok zehirli. Hayır, bir de arkasından zehirli tükürük salıyor. Yani bu yüzden çok sıkıntılı birisi. Bazen dikkat ederek kaçmamız lazım. Bir de arkasından bu toksik şeyler düşüyor ya. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Bam. Diye kestik. Ve şarjımın pili seviye 5 olsa bile siz hiç merak etmeyin. Biz hala devam edeceğiz. Hiçbir şey yolumuzu bozamaz. 5 dakika sonra kapatacağım. Ve merak etmeyin. 5 dakika sonra kapatıyorum. Kimliği de yok etmiş olduk. Ve sıradaki adama geçiyoruz. Anneciğim, YouTube çektiğim için şarja koydum. Şimdi anladın mı? Şimdi anladın mı? Bak anne. Söyleme anne, tamam. Tamam anne.
Bunu da atıyor.
Bırak, o oyuncak dursun. Anne, onun uzaylı kağıdı vardı. O nerede?
Çöpe attı.
Atarsın tamam, zıkkımın köküne. Arkasına geçtim. Bak. Ha, ben 1.66, tamam. 21.66 aynen. 1.66. Lan bir de enerji saklanır mı la? Derken ay gıdı gıdı manyak yakalanmadı. Oo, onu oradan nasıl görebiliyorum onu? Ay. Ay, güzel vuruyor Tweet ama onu da geberttik. Abi bu tabii. Kalkanı da havada kalmış. Scorpion ya bu.
Ben bok muyum?
Allah.
Mr. Krabs, boklu. Allah kahretsin ya. Bu ninja neyse işte hep sıkıp sıkıp duracağız arkaya döndüğü zaman. Tamam. Mr. Krabs boklu ya. Mr. Carpenter boklu ya. Mr. Carpenter boklu. Boklu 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 adam. Bu denk göt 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 uyan götlü götlü göt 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 göt. Tamam tamam. Keskin nişancı bam. Bu dem gerizekalı bam. Popçi popçi pupsi. Puki puki puki. Damaron damaron. Dama sahi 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 sahi. Hele abi Suri. Abi sıcaktır.
Samet dondurma ya be.
Abi sıcaktır. Son 4 dakika olmuş. 5. Allah. Mr. Creep. Hayır oradaki alet dönerse şey belli olur bu da. Neyse abi zaten buraya gireceği için. Anam anam. Birinize tespit eden şey gelmiş.
Benim telefon var mı? Samet'e yok Samet'e. Yani anne babam Samet'inkini satsın götürsün yani.
Tamam. Tamam.
Samet'inki dursun.
Bam. Ay canımıza bak. Canımız çok öleceğiz.
Anne şuralarını
Abi bir daha gelmesin o. Allah kahretsin. Bir de ta canavarın olduğu yere. Ay onu da tarımalı koymuştum. Allah. Gözük de ne? Gözük. Ya burada güvenlik var ya. Ay. Bir ben oradan yakalayabilirim aynen. Boynum arıza geçirdi bir dakika.
11 34. Tamam. 11 4. Anam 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 anam. Taması var eşoğlu eşek. Anam anam. Anam anam anam. Tamam. Öldü de. Ondan sonra para var. Şu. Pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla reklama tıkladım. İsterseniz bunu geçebilirsiniz de dur, daha yayınlamadık. Elini tutarım, tasalar biter. Dünyayı yakarım. Ama bir tek bu boklu telefonda kalır.
Boklu mu telefon? Boklu telefon.
Tamam. Canım çok az, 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 az, canım çok az, canım çok az. Neyse. Elini tutarım. Elini tutarım, tasalarım bitir. Dünyayı yakarız. Ama biter. Boklu aşklar. Boklu aşk aramızda kalır. Zıkkım boklu sofrası. Zıkkım boklu sofrası götlüsü. Hayır, o götlü sıçana hazır değilim. Hayır. Mr. Krab'ın boklu. Adam o. Hadi. Kafa sıçanı ne veriyorsan ver. Abi. Abi geldi, hava sıcaktı. Abi hava sıcaktı. Köpek ben orada Allah. Mr. Krabben.
Gitti. Anam anam. Buradayım ha. Ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.